Bas M12 Fereni tozunu. Dur atlayın kanka M12. Sağdan gel benimle. İç iç oynayın kanka. Geride kalmayın. Dediğimde o tek düşsün. Sağlı Liot'un kafaya direkt yaklaş. 45 attım ben ona ama yok yemez. Atmadım direkt. Sola 70 Melih'e. Vur. Hemen 45 çevir abi yürüme. Çevir 45. Adım at Fer 60 vur. Hemen içine tek Z tekleme al. Solda Orça. Orçayı tekledin. En solda yoldan devam ediyorsun. Gel benimle. İç iç oynayın. Açılmayın.
Sağ taraf gelir.
Gelsin görme. Ben kör vereceğim. Kafana kör attım. Sen açıl. Açıl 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 açıl. Kafana tek Z. 40, ortaya 45. Benim kafama vur. Hemen 70-60 vur kanka. Vur 70-60.
Aldım boyu.
Vur 70-60 ölecek vur.
4'ü aldım.
Vur.
4'ü aldım. Nova attı gerek.
Geri gel. Ben 6'yı aldım. Geri gel.
Neyse respawn çek kanka. Aldım aldım.
Yaklaş benimle. Benimle yaklaş gel. Hazır. Tekleme atacaksın. Gel yaklaş. Karşıya MC direkt 45 aynen de yaklaş. En solda meleğe 70 vur. 45 de vur kanka taşın kafaya doğru. Geri gel hemen.
Bu taş kesilmez bugün. Kesildi kesildi.
Geri gel.
Atak var gel atak.
Sollu yanıma gel. Tozunu bas. İçe kal kafamda. Şuradan 18 at kanka. Kafamda kal ama bak hiç açılmayın.
Soldaki Leon'u çaldım ama çıkalım mı abi?
Liot Atlas kolay ya. Hemen kes şu Liot'u.
Kil biter o taş kesilene kadar. Solda bir
Karşıma hiç geliyor. Karşıma hiç 60 vur. Hemen 70 çevir yürüme. Tekle.
Soldaki Atlas'ı tekleyeceğim hazır.
Tekleme attım ben ona ya.
Vur.
18'deyim zaten.
18. Taş 18 oynayın. Açılmayın. Sağ sol mele gelebilir. Bak solda mele var. Bizim B1. Kafan geldi, açıl. Açıl, ölmeyeceksin. Ben 3'ü alacağım. 5'i aldım. Hayır hayır, gel bu tarafa doğru yaklaş. Minör verdim kanka. Direkt önüne koş. 70 vur. 45 de çevir önüne, yürüme. Arkası mage'e koş kanka. BF'nin oraya doğru direkt 60'larla mage'e. En sağ mage'e dön 60. Vur. Yan da vur kanka, yürüme. Yan da vur, hemen geri gel. Vay git yedim 75'e ya. Ananı sikeyim. 75'i patladı piçin. Full tol yapmış göt. Kalegut mudur nedir o şey yapmış bak.
Hadi al alabiliyorsan.
Yo yo tondayım, düştüm.
Tamam ben aldım.
Bir tane mage bakıyorum ya. Boşta mage var mı diye de.
Tamam almayacağım. Rafa al çıkarsan sen. Aldım.
Varıyor da alsam olur aslında ya.
Kovalıyorlar. Bu aldım seni. TP misin bu?
Hayır, int oldum kanka işte.
Al beni.
Tamam bekle aldım. Aldım diyorum. Alamadım. Şimdi aldım.
Oğlum ben az önce buradaki HP standlarını vermemiştim.
Lahmacunu aldım.
Sanki. Müsait değildim abi.
Gel sağlı koş benimle, durdurma. Tozunu bas. Atlos'u teklesene. Tekle Atlos'u, gitme gel. Atlas kes. Kes kes Atlas oyna, Atlas oyna, Atlas oyna. Mono'nun soluna doğru koş, onların bahçeye doğru. Es yaptım gel. İç içe. Sağlı meleğe direkt 70. En solu dön kanka. Çiftle 2 70 solda hazır. Bahçeye vur. İkinci 70 sağlı adım at bahçeye. Sağlı 70 vur.
Mele attı.
Kafana 60 vur. Ence serbest 45 de vur.
Attım kör oraya.
Ya abi çok kötü damage atıyor ya. Teke düşmüyoruz da. İlk 70 oturmadı amına koyayım. Kaçtı piçler ya. Şey bakıyorum ya, bir tane varıyor da olsa olur diyorum, anladın mı? Atlayın abi 2'ye. Atla 2'ye gel gel. Arkan bahçeye dön, dön bahçeye, dön bahçeye, sollu gel. Solu bahçe öne TP yapıyor. Koş aynı anda 70 istiyorum, yaklaş. Vur. 45 çevir abi, yürüme. Çevir 45. Adım at, devam et. Durdurma şimdi. Birliği hazır, tekle. Tekle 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 devam et. Önüne 60 vur. Hemen price solda tekle abi. Modivakke'yi tekliyorsun.
Kaç dakika kaldı? 25.
Geri gel, bana gel bak, bana gel, bana gel, bana gel, gel. Gel, sıkıntı yok, gel ya. PK'mızı atarız. Geçecek olursak geçeriz, sıkıntı yok.
Belki Chamber var mı Mustafa?
Var.
Versene bana.
Bir dakika. Bir dakika. At trade.
Attım.
Kaç tane istiyorsun?
Ver 15 20 tane ver.
SC'm bitti. SC basıyorum bir saniye. Bastım SC'mi. En sağ var. Koş sağlı gel benimle.
Koş sağ durdurma. Direkt 45 vur. Hemen açıl sağ solu kafanı açıl. Direkt 70 vur ortaya. Vurma. Burn aldım.
Ortex burada.
Lahmacunu aldım. Dön şimdi arkana 70 vur. 60 da vur kanka, yürüme vur. Sol, vurma 60 koş. 60 vurma koş. Sollu 60. Vur sollu. Hemen devam et, durdurma. Geri gel. Aleyküm selam. Geri gel, geri gel, geri gel. İyi kan sen ne yapıyorsun? Geri gel.
Biliyordu.
Sol meş bahçe birlediğim yere 45 vur. Hemen 70 çevir önüne.
Gelmiyor. Durma 70, durma 70.
Kal burada kafamda, kal burada kafamda, kal burada kafamda. En sol birlediğim yere bizim B1 60 vur.
Sen Kaan'ı al da ben çıkacağım ya birazdan. Underground gelince ben çıkarım.
Merhaba.
Tekleme at.
Yani BF olursa çıkmam.
Şu taşa atak verdim Mustafa ya. Kimse vurmuyor diye kimse vurmuyor ama.
Oyun 18 oyna. Oyun 18 oyna oyna oyna.
70 teklesene. Babalar nerede? Soldakiler mi? Yok.
Taşın kafasındakiler Memogil amına koyayım. Siz oynayın, ben alacağım size.
İki adım geri geldi. Sola 70 vur. Hemen geri gel. Staffla staffla. Staffla iki tane geri gel. Gel 18'e bağla. Gel gel gel. Koşabiliriz o birliğe. Yaklaş.
Bak onların bahçe tarafını alacağım, ayık ol.
Sağ okçu yapın. Neyse koşma koşma. 18'e şey taş gelecek. Geri gel. Eko gelecek. Geri gel. Arkana 70 direkt hazır. Tek.
Rıza aldım seni, aldım seni. Almadım.
Yan da vur, yan da vur.
Şimdi aldım, 3'ü aldım.
Lahmacun aldım.
4'ü aldım. Kafana, sollu monoya doğru yürü. Kafana kör verdim bak. Sen durma. Durma. Sollu yürü, sollu yürü, sollu yürü. Bana
Bugün beni kimse çekmedi ya.
Vortex niye almadın Zafer? Aldım ben bir. Staff atsana bir Cengiz sana.
kafana 70 vur.
APK değil kanka. Rush attı adam. Ondan atamadım.
Ben boşa mı gittim bu kadar yolu ya? Anasını sikeceğim şimdi oynayacağınız oyununa.
5'te İbo yok mu kanka? Beni çek.
5'te Vortex var.
Beni niye çekmiyorsunuz kanka ya?
B1 atla. Atla B1'e.
Çok kör oynuyorsunuz oğlum.
Atla B1'e tekle şu okçuyu. Ya öl sen de amına koyayım, ne konuşuyorsun ya?
Alsana beni.
Sikik ben ölmüşüm. Ben ölmüşüm sana çek mi diyorum. 10k atmadın, atmadın mı diyorum. Yürü önüne.
Ya rushlıyım ben ama.
Ne yapayım oğlum amına koyayım ya?
Ben 7 mate çekmiyorum beni amına koyayım.
Olur öyle şeyler.
Arkadan varıyor geliyor.
Rıza niye atlamıyorsun bire ya?
Değilim ya.
Staff oyna şuna. Kes şunları.
Taşı atak var yok mu?
Ya sikerim taşını gel ya.
Adamların B2 Riot var kanka.
Gel benimle karşıya birlediğim yere doğru koş. Hazır. Vur. Hemen en solda Mage'in kafaya doğru 70. Vur. En sağ çit yapıyor koş yan 60. Vur. Fer 60 çevir oraya durdum. Geri gel hemen. Kes şu Liyot'u kafandan. İç içe kal açılma. Önüne direkt 45. 70 vuracağım bekle. Şunu kafaya 70 vur. 45 seri çevir yürüme. Çevir 45 adım at durdurma. FR 60'larla aynı anda istiyorum hazır. Çiftle. FR 60 vur. İkinci seri adım at. Vur. Tekleme al. En solda Sıvı 2 Paşa var. Geri gel. Tamam attım ben teklemesini. Geri gel.
Sağ sağ hemen sağ.
Geri gel. Sen geri gel benimle oyna. Taşa staff at. Taşın içinde kal. Taşın içinde kal bak çıkma. Kal içinde kal kal. Taşın içinde kal staff bırakma. Staff bırakma staff bırakma. Gir taşa.
Ben DB'le şunları darlayayım da gelmesinler fazla.
Karşı gelecek geri çıkacağım bak. Hazır çık geri. Çık geri arkana 70 vur. Ma hazır. İbo'yu aldım.
Ya
Kalk.
Oğlum Nova diyor amına koyayım. Hadi kal ya.
Safa devam et. Taşın kafaya vuracağım bak. Burada kafamda kal. Geri gel bak geri gel. Şuradan kafamdan 18 oyna. Taşın kafaya 70 vur. Ma hazır. Vur şimdi. Vur mes yap. İbo'yu aldım Z'den. Koş oraya şimdi 70. Koş oraya 70'lerle. 60 60 toz bas 60 vur. Hemen kafana 70 vur. Ölecek vur 45 de vur. Vur. Güzel 10k. Vortex aldın.
Restore kanka.
Vortex bir an önce Ronson'u yapıp üstüne tak kanka artı altı yapıp. Bak herkes düşmüyor kimse. Bir sen düşüyorsun.
Gel.
Bekle. Sıkıntı yok. Oyna sen şu taşa.
Gelecek yok.
Lan.
Ben yine önde duracağım, biriniz çekin. Ben maksat oyalayayım.
Taşa oyna. Vortex hem Vortex al İbo'yu. İbo'yu al. Vortex İbo'yu al.
Aldım aldım.
Taşın kafayı ilerisine 70 vur. Makoş 60. Vur sağla. 45 vur kanka yürüme. Vur 45 geri gel hemen. 45 vur geri gel. Geri gel. Taşa tekleme al bak. Bak W'ye tut kafamda kal. 18 oyna. Taşın kafayı 70 vuracağız. Direkt aynaya koşacağız bak. Taş ölecek.
Sağ vuralım.
Taşın kafayı 70 vur. Vur kafasına 70 yanda vur. Vur. Hemen oyna oyna taş oyna taş oyna taş oyna taş oyna. Taş oyna.
Sol geliyor.
Gelsin. Gelemez o bize ya. Taş oyna sen. Sen dediğimi yap. Taş oyna.
Diyor atamıyor.
Arka geldi attım blink. 3'ü aldım yanıma. 5'i aldım ben. 2'yi aldım. Sollu bizim bahçe tarafına 4'ü aldım. Taşın kafaya taşın kafaya taşın kafaya. Koş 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 koş. Taşın kafaya koş. Taşın kafaya 70. Vur. 45 seri çevir yürüme. Çevir 45. Kafam var kafam var. Kafan 60 vur. Encir serbest git taşın kafasına encir at. Taşın kafasına encir at. Taşın kafasına git encir at. Lan oğlum taşın kafasına encir atın lan. Yürü ananı sikeyim adamlar aldı ya. Kessene şunları geçirme. Kes şunları geçirme. Kes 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 kes. Kafana taşın kafasına 70 vur. 60 da vur. Yan da vur. Vur. Vur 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 vur. Vur Rıza B1'e git. Rıza B1'e git. Rıza B1'e git. Rıza B1'e git.
Gidiyor gidiyor.
Burada kal staff oyna. Burada kal staff oyna. Geçirme kimseyi.
Uğur aldım seni. Çekeyim be Emre. Geliyorlar.
Al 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 beni al beni al, altı yapıyorum.
Bir Emre kafana 70 vurdum. Bekle.
Noisy'ye kadar aldım. Kafana 70. Kafana tek zestaf gel gel. Warzos Warzos kes. Kes. Kes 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 kes. Koş B1'e B1'e koş. B1'e koş. Durdurma koş.
Sağda başladı.
B1'e koş.
B1 yerine bence kapıda kalalım. B2'den düşüyorlar. B1 değil de B2'ye geçelim geçecekse.
Gel şuraya yanıma. Sen B1'e gel. Geçen staff oyna.
Yok.
Geçen staff oyna. Gitme kanka. Görevin saymayacak Rıza. Gelsene abi. Geçen staff oyna ya. Zaten bitireceksin amına koyayım. B2'ye de başkaları çökeriz şimdi zaten ya. Kal burada. Staff oyna. Kafana 70 vur. 60 vurma. Geçene tek Z tutun staff oynan kanka, açmayın.
Taşın üstüne vurdular ha görünmez.
Vursunlar. Kes kes kafanı kes. Geçeni düşür abi, hiç affetme. Kes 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 kes. Eko gelecek. Bir sağlı sollu açıl. Bir sağlı sollu açıl. Geçeni 70 tekleyeceksin hazır. Tekle. 70 vur şimdi ortaya. Vurma. Hazır vur şimdi. 60 da vur. Oturdular bak. Angel'lı vur. Angel'lı vur.
Aldım ben bu tekme.
Vur 45 de vur. 45 de vur. Vur 45 de vur. 45 de vur. Vur. Gel tek Z, tek Z, tek Z, tek Z gel. Gel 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 gel. Kaçırma kaçırma gel. Kaçırma gel. Soldakini kaçırma tekle. Kaçıyor bak soldan. Clock Zipol'ün kafaya, Rıza'nın kafaya hemen açıl. Açıl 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 açıl. Ortaya minör verdim direkt. Resmana 70 vur. 60 da vur.
Okuyorum.
45 de vur vur. Vur ölecekler, vur ölecekler. Vur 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 vur. Tek zestaf gel. Gel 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 tek zestaf. Körüm var. Atacağım kör.
Alacağım.
Kör attım abi ben direkt ortaya. Terse blink attım.